Merhabalar arkadaşlar. Çap Yayınları Sayılar Fasikülü'nde e, eşitsizlik grafiklerindeyiz arkadaşlar. beşinci pekiştirme testini çözüyoruz. Dik koordinat düzleminde aşağıda verilen noktalardan hangisi bunun çöz, eşitsizlik çözüm kümesinde? Bak şimdi iki x eksi y, şimdi bana diyor ki iki x eksi y büyüktür beş diyor. Biz de diyoruz ki önce diyoruz biz iki x eksi y eşittir beşi bir çizelim. Şimdi buradan x'e sıfır verirsem eksi y eşittir beş, y de eşittir eksi beş. Yani sıfıra eksi beş oldu arkadaşlar. sıfıra eksi beş. Sonra diyorum ki y'ye sıfır verirsem, y'ye sıfır verirsem iki x eksi sıfır eşittir beş, x de eşittir beş bölü iki oldu. Bak sonra bunu aynen çiziyorum. Diyorum ki x beş bölü iki, şurası da y'si de eksi beş. Şimdi arkadaşlar büyük dediği için kesikli çiziyorum. Bak kesikli çiziyorum çünkü büyük eşit dememiş. Sonra dedim ki bak orijini bir deneyeyim. sıfıra sıfırı deneyeyim. iki çarpı sıfır eksi sıfır büyüktür beş. Ne oldu arkadaşlar? sıfır büyüktür beş. Oldu mu? Olmadı. Demek ki orijin tarafını değil diğer tarafı tarayacağım. O zaman bak şu. Şimdi mesela üçe bir. Arkadaşlar üç şurada. Doğru mu? Bak bir de şurada. Hatta gel bunları da renkli kalemle göstereyim. Bak üç şurada arkadaşlar. Şurası beş bölü iki ya. Şurası beş bölü iki. Bir de şurada. Bir de burada arkadaşlar. Tekrar kaleme geçelim. Burası da bir. O zaman bak üçe bir tam taradığım kısma düşüyor. Oldu. ikiye üç. Bak şimdi arkadaşlar iki burada değil mi? Burası beş bölü iki olduğuna göre solunda. üç ise şurada bir yerde. üç ise şurada. O zaman arkadaşlar ikiye üç ne oldu? Bak ikiye üç şurası oldu. Bizim taradığımız yer değil, yukarısı oldu. Şunu şöyle kes, direkt göstereyim şu an gözüksün diye kesikli normalde. Üstü oldu. Biz ise altını taramıştık. O zaman arkadaşlar ikiye üç çözüm kümesi de değil. Ama mesela üçe bir çözüm kümesi de diğer şıklarda aynı şekilde bakabilirsiniz. Eşitsizlik sistemi veriliyor. Buna göre aşağıdaki noktalardan hangisi bu eşitsizlik sistemi çözüm kümesinin bir elemanı? Arkadaşlar bak önce şurada x'e sıfır verirsem y'si altı. Yani dedim ki bu sıfıra altı noktası. Sonra y'ye sıfır verirsem x'e altı. Bu da dedim ki altıya sıfır noktası. Sonra geldim. Şöyle bir koordinat sistemini çizdim. Şimdi şurası altı, şurası altı. Değil mi? Şurası aslında sıfır altı. Burası da, burası altıya sıfır, burası sıfır altı. Buradan geçen doğruyu çizdim arkadaşlar. Sonra dedim ki direkt çizdim çünkü büyük eşit diyor, eşitlik var. Sonra sıfıra sıfırı koydum bak. sıfır artı sıfır büyük eşit altı, sıfır büyük eşit altı olmadı. Yani orijin tarafını değil diğer tarafını taradım. Yukarısını taradım. Sonra geldim şuna. Şimdi burada y'ye sıfır verirsem arkadaşlar x ne geldi? Eşittir gibi düşünüyorum. Eksi iki. X'e sıfır verirsem y ne geldi dostlar? dört. O zaman x'i eksi iki, y'si dört. O da şurası. Şimdi bunu ne yapacağım? Kesikli çizeceğim bir kere. Niye? Eşitlik yok. Bunu şöyle kesikli çizdim. Bunu kesikli çizdim. Arkadaşlar bana diyor ki şimdi sıfıra sıfırı dene. Bak sıfıra sıfır denersem ne oldu? sıfır küçük dört. Oldu mu? Oldu. sıfır küçük dört olduğuna göre ne tarafını tarayacağım? Orijin tarafını. Bak bunun da şöyle alt tarafını tarayacağım. Arkadaşlar bunun da alt tarafını tararsam ikisini de ortak taradığım taraf ne oldu? Bak şuralar oldu.
Buraları ben ikisini de ortak taramış oldum. Şimdi geldiğim noktalardan hangisi bu çözüm kümesinin bir elemanı? Bak eksi bire sekiz. Arkadaşlar eksi bir şurası. Bak sekiz ise şurada bir yer. Değil mi? Şurası sekiz olsa olmadı. Sonra ne bileyim sıfıra dokuz. sıfıra dokuz çok yukarıda olmadı. Bizim için ne oldu? Bak altıya altı. Bak altı burada. Diğer altı burada. altıya altı neresi? Bak altıya altı şurası değil mi? Bak tam taradığımız yerler. Tam taradığımız yerler. O zaman altıya altı oldu dedim ve geçtim. Devam ediyorum. Eşitlik sisteminin <laughs> çözüm kümesini oluşturan bölgenin alanı kaç birim karedir? Bak şimdi. Arkadaşlar şurada x'e sıfır verdim. Y'ye yine altı geldi. İşte y'ye sıfır verdim. X yine altı geldi. Bunu getirdim, dedim ki x'e altı, y'si altı, şurası altı, şurası altı, eşitlik var. Şöyle direkt çizdim. sıfıra sıfır verdim. sıfır artı sıfır küçük eşit altı, sıfır küçük eşit altı oldu, sağladı. Demek ki dedim bu tarafı, orijin tarafını tarayacağım. Sonra x büyük eşit sıfır. X'lerin pozitif olduğu yerler. E buralar zaten. Bak buralar ortak olan. Y büyük eşit sıfır. O da burası. O zaman arkadaşlar tam olarak şu üçgenden bahsediyor. Bu üçgen alanı da altı çarpı altı taban çarpı yükseklik bölü ikiden on sekiz olur derim ve geçerim. Yukarıda verilen taralı bölge aşağıdaki eşitliklerden hangisinin çözüm kümesi? Bak dedim ki benim de doğru denklemim y eşittir ax artı b formatında. Şimdi sıfır verince ikiye gidecek. Burada bir sıfıra iki var. Bir de eksi dört verince sıfıra gidecek. Eksi dörde sıfır var. Şimdi arkadaşlar x'e sıfır vereyim, y'si iki olsun. iki eşittir a çarpı sıfır artı b. Bak b'yi buldum. Hocam b iki. Sonra eksi dörde sıfır vereyim. Bak sıfır eşittir a çarpı eksi dört artı b. Buradan arkadaşlar sıfır eşittir eksi dört a artı b, yani artı iki. Attım karşıya. Eksi iki eşittir eksi dört a. Bak a'da ne geldi? bir bölü iki. Şimdi o zaman şuraya yazıyorum. Y eşittir bir bölü iki x artı iki. Değil mi? A'yı B'yi yerleştirdim. Şimdi arkadaşlar bir kere direkt çizmiş. Direkt çizdiğine göre bu ya büyük eşit ya küçük eşit. Şimdi ona da ne yapıyordum? Orijini koyuyorum. sıfıra sıfırı koyuyorum. Bak sıfır büyük eşit bir bölü iki çarpı sıfır artı iki. sıfır büyük eşit iki oldu. Büyük eşit olmadı. Demek ki ne olacak? sıfır küçük eşit iki. Bak büyük eşit dersem bu sağlamadığı için orijinin diğer tarafını tarayacağım. Bak böyle dersem, küçük eşit dersem sağladığı için orijin tarafını tarayacağım. Orijin tarafı burası. Ama bu nereye taramış? Olmamış demek ki. Demek ki büyük eşitmiş. O zaman bak y büyük eşit bir bölü iki x artı iki. Şimdi şunun paydası bir, şunun paydası bir. Hepsini iki ile genişletirsem iki y büyük eşit x artı burası da ne oldu arkadaşlar? iki ile genişlettim dört. Yani x'i de buraya atarsam iki y eksi x büyük eşit dört oldu. O da hangi şık arkadaşlar? C şıkkı dedim ve geçtim. Şimdi eşitsizlik sistemin çözüm kümesi aşağıdaki taralı bölgelerden hangisidir diyor. Şimdi arkadaşlar bak önce şuna geldim. Önce arada eşittir var gibi. X'e sıfır verdim. Eksi iki y artı dört eşittir sıfır oldu. Buradan eksi iki y eşittir eksi dört oldu. Y de eşittir iki geldi. Tamam. Sonra y'ye sıfır verdim arkadaşlar. Y'ye sıfır. Buradan x artı dört eşittir sıfır oldu. X de eşittir eksi dört geldi.
O zaman geldim. Koordinat ekseninde x'im eksi dört, y'im de iki. Küçük dediği için kesikli çizdim. Kesikli çizdim. Sonra arkadaşlar sıfıra sıfırı koydum. Bak sıfır eksi iki çarpı sıfır artı dört küçük sıfır. Ne oldu? dört küçük sıfır. sıfıra sıfırı sağlamadı. Demek ki diyor ki orijin tarafını değil diğer tarafı tara. Şöyle şu yukarıları taradım. Sonra alttakine geldim. Bak onu da şuraya alayım mı? iki x artı y eksi altı büyük eşit sıfır. Şimdi x'e sıfır verirsem y'si altı. Y'ye sıfır verirsem arkadaşlar x'i üç mü? Değil mi? Şurada x'i üç. Şimdi arkadaşlar o zaman üç ve altıyı bulalım şurada. Şurası üç olsun. Şurası da mesela bunu gel diğer kaleme geçelim. Şurası da altı olsun. Arkadaşlar o zaman bunu da şöyle çizelim. Bunu niye direkt çizdim? Büyük eşit dediği için. Şimdi sıfıra sıfır koyayım bak. sıfır koydum, sıfır koydum. Eksi altı büyük eşit sıfır. Böyle bir şey olur mu? Olmaz. Demek ki diğer tarafı tara diyor. Demek ki şurayı tarayacağım. E bak ikisinin ortak taradığım yerde neresi oldu arkadaşlar? Tam şurası oldu değil mi? Şurada şöyle devam ediyor. O zaman tepeleri yani. Bak o da hangi şık arkadaşlar? Ee, D şıkkı mı? Dedik ve geçtik. Arkadaşlar yanlış şıkkımı işaretledik. Şüpheye düştüm. Ee, eksi dört, iki, üç. Şu üçe ikiden geçmiş arkadaşlar ya. Bak biz şu üçe ikiden geçirmedik ki bunu. Bak şimdi şurayı tekrardan bir küçültelim. Biz kendi çizdiğimize bakalım. Bak üçe altıdan geçirdik arkadaşlar. O oraya bir düştüm ben. üçe altıdan geçirdik. üçe altıdan geçiren şu A şıkkı yine ikisinin tepesini, ikisinin ortasını taramış ama orada bir şıkta bir karıştırdık. Kusura bakmayın dedik ve geçtik. Şimdi geldim. Çözüm kümesi yukarıdaki taralı bölgeyle ifade edilen eşitsizlik sistemi hangisidir diyor. Arkadaşlar geldim şurayı biraz büyütelim ve soruyu çözmeye başlayalım. Şimdi bak şu birincisini direkt çizmiş ve eksi iki ile üçten geçmiş. O zaman y eşittir ax artı b dedim. Sonra arkadaşlar x'e eksi iki verdim. Eksi iki a artı b eşittir sıfır oldu. Sonra geldim arkadaşlar x'e sıfır verdim, y'si üç oldu. sıfır, üç eşittir a çarpı sıfır artı b. Buradan da b eşittir üç oldu. Şimdi b yerine üç yazarsam eksi iki a artı üç eşittir sıfır. Eksi iki a eşittir eksi üç. A da ne geldi arkadaşlar? A da üç bölü iki geldi. Şimdi o zaman bunun denklemini yazıyorum tekrar. A y eşittir üç bölü iki x artı üç. Şimdi direkt çizmiş. Bak direkt çizmiş. O zaman ya büyük eşit hocam ya küçük eşit. Şimdi sıfıra sıfır tarafını, orijin tarafını taramış. Demek ki bunu sağlamalı. O zaman sıfır küçük eşit sıfır artı üç. Bak küçük eşit de sağlıyor. O zaman ne oldu? Y küçük eşit üç x bölü iki artı üç oldu. Hepsini iki ile genişleteyim arkadaşlar. iki y küçük eşit üç x artı altı. Hepsini de solda toplayayım. iki y eksi üç x eksi altı küçük eşit sıfır. Bak bu birinciyi buldum. Şimdi ikinciye geldim. İkincisi arkadaşlar kesikli. ikiden ve dörtten geçecek. Yine aynı şeyleri bunu da yapayım. Y eşittir mx artı n diyeyim. Bak sıfır verdiğimde iki olacak.
iki eşittir m çarpı sıfır artı n. Bak n eşittir iki. Sonra arkadaşlar dört verdiğimde sıfır olacak. O zaman burası da sıfır eşittir dört m artı n. N'si iki idi. Attım karşıya o zaman eksi iki eşittir dört m. M de eşittir eksi bir bölü iki. Bak şimdi o zaman şurada yerleştiriyorum. Y eşittir eksi bir bölü iki x artı n artı iki. Burası da y eşittir eksi x bölü iki artı iki. Hepsini iki ile genişleteyim. Bak iki eşittir eksi x artı dört oldu. Bir daha paydaları yazdım. Bak arkadaşlar bu ya büyük olacak ya küçük olacak, kesikli çizmiş. Orijin tarafı sağlıyor diyor. O zaman sıfır verdim. Bak sıfır verdim. sıfır küçüktür. Bak sıfır artı dört. Demek ki küçük olacak arkadaşlar. O zaman şu bulduğum işaret küçükmüş. Yani aldım buraya iki y küçüktür eksi x artı dört. Hepsini buraya attım. iki y artı x eksi dört küçüktür sıfır oldu. Şimdi gel bunu şıklarda bulalım. Şimdi, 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 şimdi. Bakalım hangi şık. Böyle yanımda öğrenci olunca arkadaşlar şey oluyor. Öğrenci biz çözerken şıktan bulup söylüyor. Hani görüyor yani şu bulduğumuzu şıkta görüyor. Ama böyle bir de onu uğraşmak şu an bana çok zul geliyor arkadaşlar. Bak çünkü şıklarda da biraz düzenlemiş vermiş. Şimdi gördüm. Şimdi şu eksi altıyı attım buraya. iki y eksi üç x küçük eşit altı. Hepsini eksiyle çarptım. Eksi iki y artı üç x büyük eşit eksi altı. Şu ikisini yer değiştirdim. Bak üç x eksi iki y büyük eşit eksi altı. Bak o da D şıkkı. Şurada nasıl arkadaşlar? Şu dördü karşıya atmış. iki y artı x küçük dört. Şurada iki y artı x iki x artı ikiye aynı şey değil mi? Dedim ve geçtim. Eşitlik sistemi sağlayan kaç farklı x y sıralı ikilisi vardır? Arkadaşlar geldim. E şimdi burada x y sıralı ikilisini bulmak için şimdi geldim arkadaşlar. Biraz uzun uzadıya bir soru. Bak şimdi şunları bir alt alta topladım. Şöyle mi oldu? Eksi altı küçük eşit. Eksi altı küçük eşit üç x. Şu artıya eksiye gitti. Küçük eşit beş. Hepsini de üçe böldüm. Eksi iki küçük eşit x küçük eşit beş bölü üç. Şimdi x nasıl bir sayı? Tam sayı. O zaman x'in alabileceği değerler eksi iki, eksi bir, sıfır, bir. Şimdi arkadaşlar x eşit eksi iki diye bir başlayayım. X eksi iki ise şu birincisi ne oldu? Eksi dört küçük eşit eksi dört artı y küçük eşit iki. Her iki tarafı atarsam bunları sıfır küçük eşit y küçük eşit altı. Alttakine bakayım arkadaşlar. E şurada şurada koyuyorum şimdi x eşit eksi iki. Eksi iki küçük eşit eksi iki eksi y küçük eşit üç. Buradan da baktığım zaman arkadaşlar sıfır küçük eşit eksi y küçük eşit beş. Bunu da eksiyle çarparsam eksi beş küçük eşit y küçük eşit sıfır. Şimdi bu ikisinde ortak olarak bulunan kim var arkadaşlar? Sadece sıfır var. O zaman x eksi iki ise y sıfır oluyormuş. Sonra x eksi bir ise bak x eksi bir ise eksi dört küçük eşit eksi iki artı y küçük eşit iki. Eksi ikiye her iki tarafı artı iki olarak atarsam eksi iki küçük eşit y küçük eşit dört.
Ondan sonra şuraya bakayım arkadaşlar. X yerine eksi bir koydum. Eksi iki küçük eşit eksi bir eksi y küçük eşit üç. Eksi bir her iki tarafa atarsam eksi bir küçük eşit eksi y küçük eşit dört. Hepsini de eksiyle çarparsam eksi dört küçük eşit y küçük eşit bir. Şimdi şu ikisinde ortak kimler var arkadaşlar? Ee, eksi iki var, eksi bir var, sıfır var, bir var. dört tane var bak. O zaman x bir için pardon aynen x eksi bir için dört tane. O zaman buradan bir tane gelmişti. Buradan dört tane sıralı ikili geldi. Mesela x eksi bir iken eksi bire iki, eksi iki, eksi bire eksi bir, eksi bire sıfır, eksi bire bir gibi. Sonra geldim şimdi x sıfır iken bakayım. Bak birinciyi yazıyorum. Eksi dört küçüktür eşit y küçük eşit iki. Şurası da arkadaşlar ne olur x sıfır iken? Eksi iki küçük eşit eksi y küçük eşit üç. Eksi ile çarpı şuraya aktarayım. Eksi üç küçük eşit y küçük eşit iki. Şimdi buradan baktığım zaman ise arkadaşlar burada da eksi üç, eksi iki, eksi bir, sıfır, bir, iki. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tanesi birden ortak arkadaşlar. Bak buradan altı tane geldi. İhale bir anda büyüdü. Şimdi de x bir için bakacağım. Bak birincisi eksi dört küçük eşit iki artı y küçük eşit iki. Şunu her iki tarafa eksi iki olarak atarsam eksi altı küçük eşit y küçük eşit sıfır. İkinci de bir koyayım. Eksi iki küçük eşit bir eksi y küçük eşit üç. Her iki tarafı eksi bir olarak atayım. Eksi üç küçük eşit eksi y küçük eşit iki. Eksiyle de çarparsam arkadaşlar eksi iki küçük eşit y küçük eşit üç olur. Yönünü de değiştirir değil mi? Şimdi bu ikisinde ortak olanlar kimler? Eksi iki, eksi bir, sıfır. O zaman arkadaşlar bak baktığım zaman buradan da kaç tane geldi? üç tane mi geldi? üç tane de buradan geldi. Demek ki toplamda altı, dört daha on, on üç, on dört tane oldu dedim ve geçtim. Çıkmışları geçiyoruz. Bu konunun çözümleri biraz uzundur dostlar. Arkadaşlar <laughs> eşitsizliğin çözüm kümesi maviye boyanarak aşağıdaki koordinat üzerinde gösterilmiş. A, B, C'nin işaretleri. Bak şimdi. Öncelikle A X eksi B Y büyük eşit C diyor. Şimdi bak dostlar ben burada sıfıra sıfırı koymuşum. Bak orijini koymuşum. A çarpı sıfır eksi B çarpı sıfır büyük eşit C. Burası işte sıfır eksi sıfır büyük eşit C. sıfır büyük eşit C. Bak sıfır büyük eşit C orijin tarafını taramamışım. Demek ki sağlanmamış. Demek ki normalde sıfır küçük eşit C. O halde C'nin işareti pozitif. Bak C'nin işareti pozitifle hepsi gitti zaten. İki şıkka indim. Sonra geldim. Bak A X eksi B Y eşittir C. Şimdi mesela şu C'yi şuraya şunu şuraya alayım arkadaşlar. A X eksi C, hatta şöyle yapayım ya. Hiç onunla dokunmayayım. Bak X'e sıfır verirsem eksi B Y eşittir C, Y eşittir C bölü eksi B. Bak C bölü eksi B. O neresi? Bak şurası pozitif. Şimdi bu pozitifse, şimdi C pozitifte aşağının pozitif olması lazım. Eksi B pozitifse B negatiftir. Arkadaşlar B de negatif. Bak zaten soru çıktı ama gel A'yı da biz bulalım. Şimdi bir de ne yapacağım? Y'ye sıfır vereceğim. Y'ye sıfır verirsem A X eşittir C, X de eşittir C bölü A. Bak X'in o neresi? Şurası. Şurası C bölü A. Pozitif. E, A sen pozitifsen C sen de pozitifsin. O zaman ne oldu arkadaşlar? A da pozitif. O zaman pozitif, negatif, pozitif. Bak bence çok güzel soru bu arada ya.
A, B, C ve D birer gerçel sayı olmak üzere A X artı B Y küçük eşit sıfır, C X artı D Y büyük eşit sıfır, eşitlik sistemin çözüm kümesi dik koordinat düzleminde gösterilmiş. A, B, C, D'nin işaretleri hangisi? Şimdi arkadaşlar birisini şöyle alayım. A X artı B Y küçük eşit sıfırmış. Diğeri ise C X artı D Y, bunu çok soruyorlar artık ya Ö S Y M. Büyük eşit sıfır. Şimdi bak geldim. O zaman burada şöyle bir bakalım. Şimdi arkadaşlar bak şu orijinden geçiyor. Bir kere ikisi de orijinden geçiyor. İkisi de orijinden geçiyor. O zaman şu sıfıra sıfır koymayayım. Değil mi? Sıfıra sıfır koymak çok işime yaramayacak. Ama mesela ne koyayım? Bak mesela x'e eksi bir koyduğum zaman, bak x'e eksi bir koyduğum zaman şu aşağı iniyorum. X eksi bir iken y negatif geliyor ikisinde de. Mesela x'e eksi bir verdiğin zaman ikisinin de y'si negatif gelecek. Bak şimdi. O zaman şöyle yapalım mı arkadaşlar? Bir şu şeyleri, y'leri yalnız bırakalım. Normal doğru denkleminde yaptığım gibi. Bak by küçük eşit eksi ax. Her iki tarafı da böldüğüm zaman y küçük eşit eksi ax bölü b. Bak şimdi bu doğrunun bu doğrunun altını taramak, orijinden geçen doğrunun altını taramak demek orada küçük ya da küçük eşit var. Biz küçük eşit olduğunu biliyoruz. Bu da orijinden geçiyor. Bak bunun da altını taramış. Değil mi? Üstü burası. O zaman her ikisi de küçük eşit olmalı. Bak buna bir dokunmayayım dedim. B'ye böldüğümde dokunmadım. De bak B'ye böldüğümde yön değiştirmedim. Demek ki yön değiştirmediğime göre B pozitif dedim. Şimdi buna geldim. D'ye büyük eşit eksi Cx. Her iki tarafı D'ye böldüğümde bak eksi Cx bölü D. Arkadaşlar büyük eşitse üstünü tarardım ama altını taramış. Demek ki bu yön değiştirmiş. Ne zaman nasıl yön değiştirdi? D'ye böldüğüm için yön değiştirdi. O zaman D nasıl arkadaşlar? Negatif. Bak B ile D'yi nasıl bulduğumuzu anladık. O zaman şuraya geldim. Bak bu ne demek? Y küçük eşit eksi ax bölü b. Bu da o zaman y küçük eşit eksi cx bölü d'ymiş. Şimdi bize ne lazım arkadaşlar? Bunun, bunun eğimi. Bak bu sağa yatık değil mi? Sağa yatık. Bak bu bayağı analitik sorusu. Sağa yatıksa arkadaşlar eğimi pozitiftir. Bu sola yatık eğimi negatiftir. Bak şimdi benim buradaki eğimim pozitif. Birisi pozitif, birisi negatif. Şimdi arkadaşlar sağa yatık olanın eğimi pozitifse bak eksi a bölü b. Eğim burada eksi a bölü b. Şimdi eksi a bölü b'nin pozitif olması için b zaten pozitif. Yukarının pozitif olması lazım. O zaman a'nın negatif olması lazım. Ama bu eğimin negatif olansa a'nın pozitif olması lazım. Eğer ki eğimi, şimdi eğimi negatif olan buysa, bak eğimi negatif olan buysa burada bunun negatif olması için D zaten negatifti, yukarının pozitif olması, yukarının pozitif olması için de C'nin nasıl olması lazım arkadaşlar? Bak eksi C'nin pozitif olması için C'nin negatif olması lazım. O zaman arkadaşlar şuradan baktığımda C de negatif. Bak A'sı pozitif, C'si negatif. Şuraya bakayım. A'sı negatifse arkadaşlar bu sefer ne olacak? C yine negatif gelecek. O zaman bak yine aynı mantıkla negatif, pozitif, negatif, negatif. Cevabım ne oldu? A şıkkı oldu.
Arkadaşlar belki bir tık erken bir soru ama bence çok güzel bir soru. Biraz analitik gerekiyor ama tam Ö S Y M tarzı. Arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. Artık bir ünitemiz daha mı bitti diye bakıyorum. Mutlak değere geliyoruz. Aynen. Görüşürüz dostlar.